Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Venom testnet görevlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bundan yaklaşık 2-3 ay önce sizlere Venom testnet videosu atmıştım ve sizinle birlikte Venom'da aktif olan 7 tane görevi tamamlamıştık ve 7 tane NFT mintlemiştik. Bu 3 aylık süreç içerisinde arkadaşlar 7 tane yeni görev daha açıldı. Bugün sizlerle o görevleri tamamlayacağız ve NFT'leri mint edeceğiz. Ben birazdan bunları nasıl yapacağınızı size detaylı bir şekilde anlatacağım. Siz de o sırada kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. İlk defa Venom testnetlerine katılacak arkadaşlar için de ilk Venom testnet videomuzu aşağıya açıklama kısmına bırakırım. Daha önceden hiç Venom testnetine katılmayan arkadaşlarımız o videodaki adımları tamamlarlar. Daha sonra burada yaptığımız işlemlere bizimle birlikte devam edebilirler. Ben kaldığımız yerden devam edeceğim bu videoda. Ben zaten görevleri daha önceden yaptığım için burada görevler gözükmüyor arkadaşlar. Ama siz 7. görevden sonrasını yapmadıysanız siz de burada gözükecek görevler. Ben şuradaki tamamlanmış projelere tıklıyorum ve hemen kaldığımız yerden devam ediyorum. Venom Pet görevine kadar gelmiştik arkadaşlar. Biz hemen Snipa görevini yapalım. Buradan Explore'a tıklıyorum. Burada arkadaşlar ilk başta sizden bir tweet atmanızı istiyor. Buraya tıkladığınızda zaten check butonu olacak. Sizi Twitter'a yönlendirecek. Tweetinizi atacaksınız. Daha sonra geri geleceksiniz ve burayı şu şekilde tıklayacaksınız. Daha sonra bizden Snipa'nın web sitesine gitmemizi istiyor. Buradan Snipa'nın web sitesine gidiyoruz. Sağ üstten buraya Venom Wallet'ımızı bağlıyoruz. Daha sonra Login Wallet diyerek buradan Venom Chrome Extension diyoruz. Daha sonra Venom Wallet'ımıza bir onaylama bildirim geldi. Connect diyerek onaylıyoruz. Ve buraya Venom Wallet'ımızı bağladık. Daha sonra Join Venom Testnet butonu var. Burada buna tıklıyoruz. Daha sonra Confirm Transaction diyoruz. Ve bu işlemimiz arkadaşlar yaklaşık 5 dakika içinde onaylanıyor. Onaylandıktan sonra zaten burası da tikleniyor. Daha sonra Mint NFT bölümüne geliyorsunuz ve buradan Mint butonuna tıklıyorsunuz. Ve yine Venom Wallet'ınıza bir bildirim geliyor. Onu onaylıyorsunuz ve bu NFT'yi mintliyorsunuz. Bu görevi tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen diğer görevimize geçelim. Diğer göreve geçmeden önce bazı arkadaşlarımızın elinde Venom test tokenları kalmamış. Bunları nereden alabilirsiniz onu göstereyim. Aşağı doğru inelim. Burada gördüğünüz gibi Faucet butonu var. Faucet'e tıklıyoruz. Daha sonra buradan Start diyoruz. Buradan Oasis Gallery'yi işaretliyorum ben. Daha sonra Send diyorum. Daha sonra buradan Claim'e basıyorum ve Venom Wallet'ıma gelen bildirimi Sign diyerek onaylıyorum. Ve buradan 5 tane Venom test token'ımı almış bulundum arkadaşlar. Hemen testnetimize kaldığımız yerden devam edelim. Burada Snipa görevini de yaptık. Hemen Numi görevine geçelim. Buradan Explore diyorum. Daha sonra burada bir video oynatmamızı istiyor. O videoyu oynatırsınız zaten. Daha sonra ikinci göreve geçersiniz. İkinci görevde ise bir tweet atmanızı istiyor. Tweet'e tıkladığınızda zaten sizin önünüze tweet hazır bir şekilde çıkarıyor. Daha sonra buraya da tıklarsınız. Daha sonra bir NFT almanızı istiyor. Buradan Numi'nin testnet sitesine gidiyoruz. Sağ üstte arkadaşlar burada login butonu var. Login'e tıklıyoruz. Daha sonra burada e-posta adresimizde bir hesap açmamızı istiyor. Hesabınızı oluşturursunuz. Daha sonra login dersiniz ve Numi'nin testnet sitesine bu şekilde girişinizi yaparsınız. Burada arkadaşlar herhangi bir NFT'yi buy now diyerek alacağız. Ama buradan alım işlemi yapmak için bizim Numi tokenlara ihtiyacımız var. Sizin eğer wallet'ınızda Numi token varsa burada zaten bakiyenizde gözüküyor. Eğer yoksa da şu şekilde alım işlemi yapabiliyorsunuz. Hemen geri gelelim Venom'un testnet bölümüne. Buradan tamamlanmış projelere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Web3 World görevine tıklıyorsunuz ve buradan swap sitesine gidiyorsunuz. Daha sonra swap sitesine Connect Wallet diyerek cüzdanınızı bağladıktan sonra yukarıda Venom, aşağıda da USDT'yi Numi ile değiştiriyorsunuz. Şöyle 6 tane Venom arkadaşlar 5.69 tane Numi yapıyor. Bu da bizim NFT alımımız için zaten yeterli bir miktar. Hemen swap diyoruz. Daha sonra confirm diyoruz.
Ve wallet'ımıza gelen bildirimi confirm transaction diyerek onaylıyoruz. Bu işlemimiz de şimdi pending aşamasında, bunun da onaylanması bir 2-3 dakika kadar sürebilir. Bu işlem onaylandıktan sonra Numi'nin testnet sitesine gelerek buradan istediğiniz bir NFT'yi buy now diyorsunuz. Daha sonra buraya 1 yazıyorsunuz ve aşağıdaki butonu tıklıyorsunuz ve buy for diyorsunuz. Daha sonra wallet'ınıza gelen bildirimi tekrardan onaylıyorsunuz ve NFT alım işlemimiz de bu şekilde onaylandı arkadaşlar. Daha sonra Numi'nin görev task'ına gelerek buraya da çok rahat bir şekilde tıklayabiliriz ve NFT mint butonu açılıyor. Mint'e tıklıyoruz. Tekrardan Venom Wallet'ımıza gelen bildirimi onaylıyoruz ve bu NFT'yi de buradan mintlemiş oluyoruz. Hemen diğer görevimize geçelim. Diğer görevimizin adı arkadaşlar Yield. Burada arkadaşlar bir tweet atmamızı istiyor. Hemen tweet butonuna tıklıyoruz. Daha sonra geri gelip buradan check'e tıklıyoruz ve bunu da tıklıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bir sonraki aşamadaysa Yield'in web sitesine gitmemizi istiyor. Hemen şuradaki linke tıklayalım. Daha sonra buraya da sağ üstten Connect Account'a tıklayarak Venom Wallet'ımızı bağlıyoruz ve sign diyoruz. Venom Wallet'ımıza gelen bildirimi tekrardan sign diyerek onaylıyoruz. Ve arkadaşlar önümüze bu şekilde bir yazı yazma yeri çıkıyor. Buraya hello yazalım mesela. Daha sonra send via diyelim. Wallet'ımıza gelen bildirimi tekrardan onaylayalım. Bu işlemi tamamlandığında arkadaşlar buraya da çok rahatlıkla tıklayabilirsiniz. Daha sonra Mint NFT butonu açılacak. Mint diyeceksiniz ve bu NFT'niz de hesabınızda gözükecek. Hemen diğer göreve geçelim. Gravix'e geldik. Buradan Gravix'in Twitter hesabını takip etmemizi istiyor. Buradan gidip zaten takip edersiniz. Daha sonra burayı çok rahatlıkla tıklarsınız. Gravix'in web sitesine gidip long ve short pozisyon açmamızı istiyor. Hemen gidelim buradan web sitesine. Sağ üstten connect diyerek buraya da Venom Wallet'ımızı Venom Chrome Extension'a tıklayarak bağlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar BTC USD paritesindeyim. Long pozisyondayım şu anda. Elimde 0,46 tane USDT varmış. Benim bu işlemi yapmak için elimde bir miktar daha USDT olması gerekiyor. Bunun için de hemen Web3 World görevine gidiyorum ve oradan swap işlemiyle biraz USDT alıyorum. Yukarıda arkadaşlar Venom var. Aşağıda da USDT var gördüğünüz gibi. Buraya arkadaşlar 11 tane Venom yazıyorsunuz ve size 2 USDT veriyor. Swap diyoruz. Confirm diyoruz ve tekrardan cüzdanımıza gelen bildirimi onaylıyoruz. Ve bu işlemimiz de pending aşamasında. Bu işlemimiz onaylandığında Gravix sitesine gelip buradan long ve short işlemler açabileceğiz. İşlem onaylandı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi zaten balansım da değişti. Yukarıya bir USDT yazıyorum. Daha sonra long BTC'ye tıklıyorum ve long BTC diyorum. Daha sonra Venom Wallet'ıma gelen bildirimi tekrardan onaylıyorum ve bu işlem bu şekilde açılmış oldu. Long pozisyonumuzu açtık. Bir tane de short pozisyon açmamız gerekiyor görevi tamamlamak için. Hemen short'a geliyoruz. Daha sonra buraya tekrardan bir yazıyoruz ve short BTC'ye tıklıyoruz. Daha sonra short BTC diyoruz ve Venom Wallet'ımıza gelen bildirimi tekrardan onaylıyoruz ve short pozisyonumuz da bu şekilde açıldı arkadaşlar. Daha sonra Gravix'in görev bölümüne geldiğimizde buraya da çok rahat bir şekilde tıklayabiliyoruz. Daha sonra NFT mintlememiz gerekiyor. Mint butonuna tıklıyoruz ve bu NFT'yi de mintliyoruz. Hemen diğer göreve geçelim. Buradan Amon'a tıklıyorum. Burada Amon'un Twitter hesabını takip etmemizi istiyor. Giderseniz takip edersiniz. Daha sonra burayı tıklarsınız. Daha sonra Amon'un web sitesine gitmemiz gerektiğini söylüyor. Tıklıyoruz. Buradan Venom Wallet'ı seçiyoruz ve bu şekilde giriş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Buradan New Mail'e tıklıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şuradaki to yazan yere kendi Venom Wallet'ınızın cüzdan adresini kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Buraya hello yazalım tekrardan. Buraya tekrardan hello yazalım ve send'e tıklayalım. Cüzdanımıza gelen bildirimleri tekrardan onaylıyoruz arkadaşlar.
Ve bu işlemimiz de tamamlandığında buradaki NFT'mizi de çok rahat bir şekilde mint edebiliriz zaten. Hemen diğer göreve geçelim. Buradan Venom Burn'a tıklıyorum. Burada Venom Burn'un Twitter hesabını takip et diyor. Siz zaten takip edersiniz. Daha sonra Venom Burn'un web sitesine git diyor. Hemen şuradan gidelim. Daha sonra buraya sağ üstten Connect Wallet diyerek cüzdanımızı bağlıyoruz. Daha sonra buradan Burn Your Venom'a tıklıyoruz ve buraya 1 yazıyoruz. Daha sonra Burn diyoruz. Cüzdanımıza gelen onay kodunu tekrardan onaylıyoruz. Ve bu işlemimiz de onaylandığında arkadaşlar buradaki NFT'nizi de zaten çok rahat bir şekilde mint edebilirsiniz. Hemen bu videodaki son görevimize de geçelim. Burada OneArt görevi var arkadaşlar. Bunu yapmak için de ilk başta OneArt'ın Twitter hesabını takip etmeniz gerekiyor. Bunu zaten siz rahatlıkla yaparsınız. İkinci görevde ise arkadaşlar sizin Android ya da iOS cihazınızda OneArt uygulamasını indirmenizi istiyor. Burada zaten tıkladığınızda sizi QR kodla OneArt uygulamasını indirmeniz için yönlendiriyor. İndirirsiniz. OneArt arkadaşlar aynı Venom Wallet gibi bir wallet. Venom ekosisteminin bir wallet'ı. OneArt'ı telefonunuza indirdikten sonra cüzdan kurarken import'a basacaksınız. Import butona bastıktan sonra Venom Wallet'ı kurarken size 12 kelimelik bir cüzdan kurtarma kodu vermişti. O cüzdan kurtarma kelimelerini OneArt cüzdanınızı kurarken kullanıyorsunuz arkadaşlar ve iki cüzdanınız birbiriyle bağlantılı oluyor. OneArt cüzdanınızı açtıktan sonra en aşağıdan soldan ikinci sekmeye geldiğinizde önünüze bir mint butonu açılıyor. Oradan mint'e tıklıyorsunuz ve bir NFT mint diyorsunuz. Mint dedikten sonra zaten bu butonu da rahatlıkla tıklayabiliyorsunuz. Daha sonra buradaki NFT'yi de mint diyorsunuz ve bu görev için de gereken NFT'yi mintlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Şu anda açık olan görevlerimiz bu kadar. Toplamda 14 tane görevi sizinle beraber yaptık. Venom Pulse görevi hala bakımda arkadaşlar. İlk video çekerken de bakımdaydı. Şu anda bakımda. Ve şu anda ileride gelecek görevlerimiz ise bunlar. Daha gördüğünüz gibi arkadaşlar 7 tane daha görevimiz var. Bunlar için de zaten sizlere yeni video çekerim. Aynı zamanda Telegram ve Twitter hesaplarımızdan da sizi bilgilendiririm. Haberiniz olsun. Bu videoda size anlatacağım başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like atabilirsiniz. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.